Liza, anneciğim. Liza gel kızım. Gel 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 gel. Gel anneciğim, hadi kaydırağa gidelim. Bak abi de şurada. Abisi. Ahmet Enes örümcek adam mı olmuş? Ahmet Enes bana bak. Bak bana Ahmet Enes. El salla bize. <laughs> Liza. Liza da örümcek adam oldu. Liza da örümcek kız oldu. Bakın çocuklar, biz nereye geldik? Bakın kocaman bir park buradaymış. Ya Ahmet Enes neredesin? Liza. Hadi Ahmet Enes koş. Kaydırağa gidelim. Liza'ya bakalım. Liza. Liza neredesin? Evet, Ahmet Enes kayacakmış. Hadi Ahmet Enes kay bakalım. Bir, iki, üç. Hadi kay bakalım. Aferin sana. Liza. Liza da buradaymış. Hadi Liza kaysın. Ahmet Enes hadi gel. Gel köprüden geçeceğiz, gel. Hadi köprüye gidelim. Liza gel. Gel Liza gel gel gel. Oo, bakın burada ne varmış. Bakalım mı ne varmış burada çocuklar. Köprüye gidelim mi? Ahmet Enes hadi gel köprüye gidelim. Oo, Ahmet Enes bulutlara kadar gidiyormuş.
Ya baba bunu sen içine al.
Köprüye gidiyoruz. Köprüye gidelim. Ahmet Enes. Hadi gel bakın. Çocuklar, Ahmet Enes orada sallanıyor. Bakın şöyle bir gösterelim. Bakın görüyor musunuz? Ahmet Enes bize el salla. Bakın bizim parkımız böyle çocuklar. Ahmet Enes sallanmayı çok sevdi bugün. Değil mi Ahmet Enes? Hop, Ahmet Enes bana yetişemiyor.
Anne ya, buraya gel seni yakalayayım.
Hop, yakalayamadın.
Yakala.
Ah, yakaladı beni.
Anne ya.
Yakaladı beni.
Yani diyor.
Yakaladı.
Ya.
Bakın. Bakın çocuklar, ne kadar güzel bir park değil mi? Ahmet Enes, Liza. Liza. Fıstık.
Anne ya, bana ya. Ya bana ya.
Koş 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 koş. Gidiyoruz. Hadi kaydırağa gidelim. Gidiyoruz. Yol verin Ahmet Enes'e. Ahmet Enes geliyor. Hangisine gidiyorsun? Minnoş. Ahmet Enes buradayım ben. Anneciğim ben buradayım.
Benim. Babacığım.
Hadi gel.
Babacığım.
Hop, neredeymiş? Ahmet Enes saklanıyor muymuş annesinden? Ahmet Enes neredesin? Aa, şuradaymış. Hadi gidelim. Hadi gel, hadi gel. Babaya gidelim. Gel bakalım. Liza. Liza, bakar mısın bana? Bakın buradayım.